<gülüyor> <gülüyor> Merhaba, ne yapıyorsunuz burada? Top oynuyorduk Şuşu. <laughs> Çok güzel. <laughs> ve işte pek oldu. Şut ve gol. Sen oyna Pepe, ben önemeyeceğim. Pepe tek başına top oynuyordu. Ben ip atlıyordum şu şu. Ne yapayım? Ne yapayım? 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hadi Pepe, ip atlayalım. <gülüyor> <gülüyor> ben ip atlamak istemiyorum. Ben de top oynamak istemiyorum. E o zaman nasıl beraber oyun oynayacağız Şila? Bilmiyorum. Aaa. Hı? Bum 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 bum. Biziziz gidip yarışmak için hazır. Hadi silah arabacılığı oynayalım. Hı. Bum bum. Ama benim aklıma daha güzel bir oyun geldi. Öksür Pepe. <laughs> Hı. Hmm. Öksür. Biraz üşütmüşsün Pepe. Hı. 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 Hadi silah gel. Canım kartecilik oynamak istemiyor Pepe. Hmm. Ama neden Şila? Neden benim istediğim oyunu oynamıyoruz? Canım kartecilik oynamak istemiyor Pepe. Ben de doktorculuk oynamak istemiyorum. Ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Üf Şila ya. Aa. Hadi koşmacılık oynayalım. He? Buradan zulların oraya kadar koşalım ha? Hadi hadi hadi. Peki Ama bisikletle gitmeye ne dersin? Kim daha önce gidecek oynayalım. Tamam Pepe, tamam. Bisikletle gitmece oynayalım. He <laughs> he, yaşasın. <gülüyor> <gülüyor> Hazır mısın Pepe? Evet, hazırım. <laughs> Pepe, biraz yavaş olun düşeceksiniz. <laughs>

Şila Pepe size söylüyorum çok hızlı gidiyorsunuz düşeceksiniz. Tamam Şişu haklısın. Ben yarıştan vazgeçtim Pepe. Ne yapayım? Ne yapayım? ne yapayım, ne yapayım? <gülüyor> <gülüyor> Anne, gözüm çok acıyor. Anne, gözüm çok acıyor. Kalbim çok acıyor. <gülüyor> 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 çok Çünkü düşün Acı, İşi açıştı. Keşke düşmeden yavaşla sabır. Efendim. Tabii. Efendim. Ama çok acıyor. Zorluk. Kalım ko, ko, acıyor. Bir de şuram acı. <laughs> Düştüm. <laughs> anne. Demek bisikletten düştün öyle mi? Evet anne. Kolum çok acıyor anne.